Arkadaşlar hepinize iyi günler. Size Malinualarım için yapmış olduğum akıllı yemliği tanıtacağım. Kuşlar kapalı ortamda kafasını tutamazlar. Akıllı yemliklerde ise şu kısımdan kafayı sokar, içeriden bir tane yem alır, çiter, bir daha sokar, bir daha alır, bir daha sokar, bir daha alır. Bu durumda yem telefi, yemin araya gitmesi sıfırdır. Eğer böyle bir yemlik kullanmayıp normal yemlikleri kullandığınız zaman kuşlar istediği yemi seçmek için kafayı ister istemez yemliğin içine girdirir. Yemliği ibiyle karıştırır. Yarısını yere döker, yarısını yarısını yer. Yere dökülen yemliği yemin hepsi aşağı yukarı telef olmuş, araya gitmiş demektir. Şimdi piyasada satılan bazı akıllı yemlik diye satılıyor. Şöyle şu kısım şöyle açılı bir yemlik falan. Arkadaşım bir tanesi aldı. Aldıktan sonra bu yemlikleri bir gün sonra iade etti. Çünkü normal yemliklerin iki misli daha fazla telef oluyordu yem. Şimdi şu kısım ne olduğunu söyleyeyim ben size. Bu kısmım içeride ne kadar yem olup olmadığını gösteriyor. Bu her iki tarafta mevcut. Şu iç kısmı, iç kısmında ise böyle açılı iki adet yer, yem kaydırma kanalları var. Arkasında böyle bir üst kapak için menteşesi var. Yemliği asmak için, yemliği asmak için iki tane böyle aparatı var. Ön kısmında ise ön kısmında ise böyle bir yem tünekliği var. Şimdi bu yemin en büyük özelliği burada yem savurma olayı diye bir şey yok. Siz yalnız şu yandan ben bakıyorum. Yemi ne kadar azalmış veya bittiyse şu kısımda gösteriyor bitip bitmediğini. Yalnız şu üstünden yemi dolduruyorum. Doldurduğum için yem savurma, yem üfleme diye herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kuşlar bundan nasıl yemiyor, ne yapıyor? Bunu canlı olarak göstereceğim ben size.
Arkadaşlar şu anda mevcut salmalara taktım. Kuş oradan bir tane yem alıyor. Bakın çitiyor. Bir tane daha yem alıyor. Onu da çitiyor. Bir tane yem alıyor, yine onu da çitiyor. Böylelikle yem saçma diye bir durumu yok. Çittiği yemler şu aşağıda salmanın altında yerde birikiyor. Bunları da süpürüp direktman çöpe atıyorum. Yalnız bu akıllı yemliği taktığınız zaman başka bir yemlik takmayacaksınız. Yalnız salmada veya kafeste bu akıllı yemlik olacak. Aksi takdirde kolay yerdeki yemliği yemeye çalışırlar kuşlar. Benim size diyeceğim bu kadar. Şu yandan mesela yemin ne kadar olup olmadığı şu anda gözüküyor. Bakın kuş bir tane yem aldı çitti. Yine bir tane aldı çitti. Burada bir yemlikte bir kuştan fazla olmaz. Onun için ben bunlara tek yemli iki tane delik koydum. Bunu takmayıp normal yemlikleri taktığımda yemin yarısından fazlasını yemin kafesin altına döküyor. Bir de en sevdiği yemleri seçiyor arkadaşlar. O zaman yem telefi çok fazla oluyor. Kuşlar örneğin bu salmanın içinde kaldığı zaman diyelim ki e, bir ölçek yem tüketiyorlarsa normal şu kafeslere geçtiği zaman normal yemlikleri taktığım zaman arkadaşlar aynı oranda kuş iki misli üç misli yem tüketiyor. Bakın kuşlar yem yemeye devam ediyor. Hatta ikisi ikisi bir yerden yemiyor bakın. Bir yerden yemiyor.
Kuşlar yem yerken sıra beklerler, su içerken kavga ederler, sıra beklemezler. Bu salmadaki kuşlar benim damızlık kuşlarım. Her zaman dediğim gibi bunların hepsi yarış atı. Eğer bunlar kaliteli, A kalite kuş olmasa yavruları A kalite olmaz. Her zaman demişimdir. Sütçü beygirinden yarış atı çıkmaz. Bunların içerisinde yedi klok, altı klok, sekiz kloklu kuşlar var arkadaşlar. Bakın yem yemeye devam ediyorlar. Tabii böyle bir salmaya ben e, görüntü olsun diye mahsus bir tane taktım. Böyle bir salmaya en az dört tane yemlik takmak lazım. Hiçbir tane içine çitemedi bak daha şu ana kadar. Hiçbir kuş içine çitemedi. Çünkü kapalı ortamda kafayı tutamıyor, korkuyor. Alıyor, yeniden kafayı sokuyor. Bakın yandaki hazneden ne kadar yemi olup olmadığı da gözüküyor. Hepinize iyi günler.